Gelin bir düşünelim. Başkalarını izlerken, onlar hakkında bir yargıya varırken aslında tam olarak nereye bakıyoruz? Gerçekten onların hayatına mı, yoksa farkında olmadan kendi içimizin bir yansımasına mı? İşte bugün tam da bu sorunun peşine düşüyoruz ve herkes kendine bakmalı diyerek o bakışları dışarıdan alıp dosdoğru içeriye, kendi kalbimize çeviriyoruz. Ya kabul edelim, bunu hepimiz yapıyoruz. Birini görüyoruz, küçücük bir hareketini yakalıyoruz ve zihnimizdeki o görünmez damgayı hemen yapıştırıveriyoruz. Çok kolay değil mi? Ama işte bu soru her şeyi durduruyor. Peki ya o anda, o yargıda fena halde ama fena halde yanılıyorsak? Bu aceleci hükümlerin neye mal olabileceğini ve asıl bakmamız gereken yerin neresi olduğunu şimdi birlikte keşfedeceğiz. Haydi o zaman dosdoğru konunun kalbine dalalım. Başkalarının niyetini okuyabildiğimize dair o büyük yanılgımızla tarihten gelen çok sarsıcı bir olay üzerinden yüzleşerek başlayalım. Sadece bir an için bu sorunun omuzlarınıza bindirdiği ağırlığı hissedin. Bu, bir peygamberin en sevdiği, en güvendiği genç komutanlarından birine yönelttiği ve yüzyıllardır yankılanan bir soru. Gelin bu cümlenin ardındaki o dramatik hikayeye ve bize bugün ne anlattığına yakından bakalım. Savaşın en kızgın anı. Genç komutan Üsame bin Zeyd düşmanını köşeye sıkıştırmış, kılıcı havada. Tam o anda yenilmek üzere olan asker "La ilahe illallah" diyor. Ama Üsame o anın stresiyle bu bir numara, sadece canını kurtarmak için söylüyor diye düşünüyor ve kılıcını indiriyor. Olay Peygamber Efendimiz'e ulaştığında Üsame'ye tekrar ve tekrar o soruyu soruyor. Yarıp kalbine mi baktın? Bu sözler Üsame'nin içine öyle bir işliyor ki yıllar sonra bile ah diyor, keşke o gün yeni Müslüman olmuş olsaydım da bu olayı hiç yaşamasaydım. İşte bir başkasının kalbi hakkında hüküm vermenin sorumluluğu bu kadar ağır. Demek ki ilk ve en temel kural bu. Başkasının kalbini yargılamak bizim haddimiz değil. Şimdi gelin bu prensibi bir adım daha derine taşıyalım. Bir şeyi zihnimizle bilmek ile onu ruhumuzun ta derinliklerinde tatmak arasındaki o devasa uçurumu konuşalım. Bakın, burada iki tür bilgiden bahsediyoruz. Biri nazari, yani teorik olan, kitaplarda okuduğumuz, aklımızın bir köşesinde duran bilgi. Ama diğeri var ya, ameli bilgi. İşte o, yaşanan, tecrübe edilen imandır. Artık inanç bir fikir değil, tıpkı acıktığımızda yemek yememiz gibi doğal bir parçamız haline gelmiştir. O bilgi artık sizin değildir, sizin ta kendiniz olmuştur. Şu söz aslında her şeyi özetliyor. Tatmayan bilmez. Düşünsenize, size balı saatlerce anlatabilirim. Rengini, kıvamını, kokusunu ama dilinizin ucuna o bir damla bal değene kadar tadının ne olduğunu asla ama asla gerçekten bilemezsiniz. İşte manevi gerçekler de tam olarak böyledir. Okuyarak değil, yaşayarak, bilerek değil, tadarak anlaşılır.
Ve bu tatma yolculuğunun da kendi içinde adımları var. Bir merdiven gibi düşünün. İlk basamakta bilgiyle kesin olarak inanırsınız, bu ilmel yakin. Bir üst basamakta o gerçek o kadar netleşir ki sanki gözünüzle görmüş gibi olursunuz, bu da aynel yakin. Zirvede ise hakkel yakin seviyesinde artık o gerçeği sadece bilmekle ya da görmekle kalmaz, bizzat yaşayarak onunla bir olursunuz. İşte o zaman teorik bilgi sizin bir parçanız, bir tabiatınız olur. Şimdi çok ilginç, hatta biraz da ürkütücü bir paradoksa geliyoruz. İnsan bu manevi merdivenleri tırmanıp, tam da evet artık oldum dediği anda hiç beklemediği sinsi bir tehlike kapıyı çalar. Ego. Bu slide o tehlikeyi o kadar net anlatıyor ki, manevi olarak yükseldikçe insan kendi gücünün, kendi potansiyelinin farkına varır. Ancak bu farkındalık odağı kendinden Allah'a çevirmezse çok kolay bir şekilde kibre dönüşebilir. Başkalarına tepeden bakmaya, onları küçümsemeye başlarsınız. Unutmayın, tırmanılan her zirve aynı zamanda daha yüksekten düşme riskini de beraberinde getirir. İşte o zirvede karşımıza iki farklı duruş çıkıyor. Bir yanda ulaştığı manevi mertebeyi ilan eden, benim makamım şudur diyenler, diğer yandaysa en yüksek noktalara ulaşmış olmasına rağmen her an imanını kaybetme korkusuyla yaşayan, son nefesimden emin değilim diyenler. Sizce hangisi daha güvenli bir yolda? Elbette ikincisi. Çünkü gerçek maneviyat, kendini sürekli hesaba çeken o derin tevazu halinde gizlidir. Ve bu tevazunun en muhteşem örneği Peygamber Efendimizin kendisidir. Düşünün, insanlığın zirvesinde ama duası hep aynı. Allah'ım, kalbimin kaymasından sana sığınırım. Şimdi bir düşünelim, eğer o bile ayağının kaymasından endişe ediyorsa, bu bize tek bir gerçeği haykırır. Hiçbirimizin elinde manevi bir garanti belgesi yok. Peki, madem elimize bir garanti yok ve zirveler de tehlikeli, o zaman ne yapacağız? Çözüm ne? İşte çözüm, bakışları tamamen dış dünyadan çekip içeriye, sadece içeriye yönlendirmek. Muhasebe, yani kendini dürüstçe hesaba çekme sanatı. Hazreti Ömer'in o meşhur sözü burada rehberimiz, hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. İşte bu adımlar, bu büyük sözü her gece yapabileceğimiz basit bir pratiğe dönüştürüyor. Yatağa yattığınızda o günün filmini başa sarın. Ama başkalarının ne yaptığını değil, kendi gününüzü, kendi niyetlerinizi, kendi hatalarınızı bir bir gözden geçirin. Harika! Şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyi bir araya getirelim ve hayatımızda hemen şimdi uygulayabileceğimiz son bir pratik çerçeve oluşturalım. Gelin bunun adına dengeli bakış açısı diyelim.
İşte o denge tam olarak bu. Başkalarına bakarken onları değerli birer buğday tanesi gibi görmek. Belki yeterli imkanı bulamamışlar, belki desteğe ihtiyaçları var ama özünde iyiler diye düşünüp şefkatle yaklaşmak. Kendimize döndüğümüzde ise tüm imkanlara rağmen hata yapabilen, dikenli bir kirpi olduğumuzu kabul edip kendimize karşı dürüst ve eleştirel olmak. Bütün mesele şefkat ile eleştirinin yönünü doğru ayarlamakta. Ve işte bütün bu yolculuğun özeti bu cümlede saklı. Bir insanın gerçek değeri, başkalarının hatalarını bulmadaki ustalığıyla değil, kendi hatalarıyla yüzleşmedeki cesaretiyle ölçülür. Asıl mesele başkalarının hesabını tutmak değil, kendi imanını, kendi insanlığını kurtarma derdinde olmaktır. Gerçek büyüklük tam da burada başlıyor. Ve şimdi bu anlattıklarımızı bir bilgi yığını olmaktan çıkarıp hayatımızın bir parçası yapma zamanı. Bir dahaki sefere birini yargılamak üzere olduğunuzu hissettiğinizde o eleştiri okunu fırlatmadan sadece bir an durun. Oku geri çekin, kendinize çevirin ve bu soruyu sorun. Ben şu an başkasını yargılamak yerine kendimle ilgili neyi fark edebilirim?